Bir dakika. Konuşuruz sonra, tamam. Haber?
Selam. Selam.
Merve çok güzel olmuşsun ya.
Mersi.
Azmiye, bu sen misin ya? Tanıyamadım.
Teşekkür ederim tatlım. Bugün biraz özen göstermek istedim. Siz de hiç fena değilsiniz he. Kalpleri çatır çatır kıracaksınız.
Benimkin değil umarım.
Selin nerede? Gelmedi mi hala?
Ay Selin'le Demir Bey yok ama diğer herkes burada.
O zaman ikinci şanslara.
Artem'ime. Of, nasıl da güzel koktu ya. Tam da veganım diyecek zamanı buldum.
Yalnız çok desteksiz attın. Ya insan bir karnım ağrıyor falan der.
Ne bileyim o anda çıktı ağzımdan öyle işte. Demir Bey'e ters gideceğim derken canım pirzolalardan oldum. Bütün mutluluklarıma mani bu adam ya.
Ya üzülme sen, bak planımız var. Hem ben şimdi sana gizlice bir tabak hazırlarım. Sakin bir köşe çaktırmadan yersin.
Olmaz. Bir laf ettim dönemem. Zaten ben de bu şans varken ağzımda butla yakalanırım ona. Dayanmam lazım.
Dayanma. Kırarsın kalbimi.
Muharrem Ustam sen de mi geldin?
Ee, ben dededen ocak başıyım ya. Üstelik benim olduğum yerde kimse et pişiremez, tamam mı? Ustam, ver bakayım şunu.
Ustam nereye? Merve tut onu açma.
Çekil kenara. Çekil, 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 çekil. Evet, tazeler. Vereyim mi kızlar bir iki tane? Ha? Evet. Mangal işi Muharrem Usta'dan sorulur.
Ayda, Demir Bey gitti mi?
Sanmam. Yani bir hoşça kalın derdi herhalde.
Merveciğim, sen seversin tatlım, senin için hazırladım.
Ya ben veganım dedim ya.
Tamam canım, sen vegansın ben biliyorum ya. Ben şöyle bunu bırakayım, sen yine vegansın ya, onu biliyoruz.
Ya kimse bakmıyor. Demir de yok zaten. Hadi götür götür.
Ya gelirse?
Ben sana gözcülük yaparım. Ye hadi.
Ay çok lezzetli biliyor musun?
Ay afiyet olsun. Hmm, kıyamam.
Afiyet olsun arkadaşlar. Beraber çalışacağınız arkadaşlarla tanıştınız mı?
E, tanıştık Demir Bey. E, bundan sonra da süreç içinde toplantılarda görüşürüz zaten.
Güzel. Bir araya toplanalım. Burada olmayan arkadaşlara haber verin. Yıldırım Bey'e hep beraber bir teşekkür edelim.
Tabii efendim, ben herkese haber veririm.
Tamam. Bir beş dakikaya gelin. Ben Yıldırım Bey'in yanında olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.